Herkese merhaba, adım Sultan Rengin Dalkıran. 2019 yılında Çankaya Üniversitesi Psikoloji Bölümünden birincilikle mezun oldum. Hemen akabinde de yüksek lisans eğitimine devam ettim. Şu anda İngiltere'de King's College London Üniversitesi'nde Neuroscience yani sinir bilim master'ı yapıyorum. Çankaya'yı tercih etmemde iki sebep vardı. Birincisi Çankaya Üniversitesi'nin vermiş olduğu eğitimin İngilizce olmasıydı. İkincisi ise Çankaya Üniversitesi'nin eğitiminin genel olarak kaliteli olmasıydı. Çankayalı olmak sana ne kattı Rengin diye soracak olursanız bunu iki ayrı başlıkta inceleyebilirim. Birincisi tabii ki eğitimimdi. Hocalarımın her biri Türkiye'nin önde gelen okullarından mezun olmuş ve sadece sizleri değil kendilerini de geliştirmek için canla başla mücadele eden insanlardı. Aynı zamanda bölümümüzde çok fazla sınavlarımızın yanı sıra çok fazla proje ödevimiz oluyordu. Ve bu proje ödevlerimiz tek düze olan ödevler değillerdi. Grup ödevlerimiz vardı, sosyal becerilerinizi ya da sorumluluk becerilerinizi geliştiren. Araştırma ödevlerimiz vardı, bir makale nasıl okunur ya da güncel yayın takibi nasıl yapılır bunları öğreten. Sunum ödevlerimiz vardı, bir topluluk karşısında en etkili şekilde nasıl kendinizi ifade edebilirsiniz bunları öğreten. Ve tabii ki bunların hepsi İngilizceydi. Yani İngilizcenizi yazılı ve konuşma anlamında çok ileriye taşıyan ödevlerdi. Bunlar sadece size akademik anlamda katkı sağlayan beceriler de değil aynı zamanda. Bir iş hayatına atıldığınızda sizleri gerçekten ön plana çıkaracak olan becerilerdir. Burada Çankaya Üniversitesi'nden almış olduğum eğitimin kalitesini şöyle destekleyebilirim. Dediğim gibi King's College London Üniversitesi'nde şu anda master yapıyorum ve King's College London dünya sıralamasında 33. üniversite. Yani kendi bünyelerine almış oldukları öğrencileri inceleyip sık dokuyarak, hangi üniversiteden mezun olduğu, ne gibi eğitimler aldığı bunlara bakarak seçiyorlar. Bu da şunu gösterir aslında. Çankaya Üniversitesi'nin vermiş olduğu eğitim uluslararası alanda da tanınan ve kabul edilen bir eğitim anlamına gelir. Ve tabii ki bir üniversite seçerken baktığımız yegane şey de bu. Aynı zamanda diğer başlığa değinecek olursam ben çok şanslı biriydim ve birlikte okuduğum arkadaşlarım, bütün bölüm arkadaşlarım ve Çankaya Üniversitesi'nde bulunduğum süreç boyunca tanıdığım bütün insanlar gerçekten kaliteliydi. Her birini tanımış olmaktan dolayı çok mutluyum. Her biri mesleki bilinçleri çok yüksek, okumaya, araştırmaya çok önem veren, gerçekten kaliteli insanlardı. Son olarak söylemek isterim ki üniversite hayatınız belki çok basit geçmeyecektir ama kesinlikle çok hızlı geçecek. Dolayısıyla mümkün olduğunca kendinizi hem sosyal anlamda hem de derse katılım anlamında aktif tutmanızı temenni ediyorum. Ama Çankayalı olmayı doya doya yaşayın çünkü ne zaman bittiğini anlamayacaksınız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.